Olmasını diliyorum. Umarım bana kızmadınız. Ben milletin vekiliyim. Ben milletin duyduğum, milletten duyduğum her şeyi Sayın Bakan sorarım. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Necmettin Erkan. Acımış mı?
Sayın Komisyon Başkanım, Sayın Bakanım, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Kadim devlet geleneğimiz her insan bir cihandır ilkesini rehber edinmiştir. Türk devlet anlayışımız insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarı üzerine inşa edilmiştir. Devletin öncelikli görevi milletin huzurunu, refahını, güvenliğini tesis etmektir. Biz de yirmi üç yıllık iktidarımız boyunca bu temel öğeleri rehber edinerek daima önce millet anlayışıyla hareket ettik. Bugün, bugün devlet ile millet arasındaki bağların her zamankinden daha kuvvetli hale geldiğine inanıyorum. Milletimiz bu yolda önüne çıkarılan tüm engelleri aşmış, demokratik ve müreffeh bir ülke olma yolundaki kararlılığını ortaya koymuştur. Türkiye Cumhuriyeti her ne kadar henüz bir asırlık geçmişe sahip olsa da binlerce yıllık bir tarihin sorumluluğunu ve mirasını üzerinde taşıyor. Özellikle Osmanlı'dan intikal eden çok sayıda kurumun devlet kademelerindeki yeri, hiyerarşik düzeni ve hizmet anlayışı devam ettiriliyor. İçişleri Bakanlığımız bu mirasın izlerinin en yoğun şekilde görüldüğü, yaşandığı, hissedildiği yerlerin başında geliyor. Mülki ve mali idarelerin işleyişi, asayiş birimleri, nüfus vatandaşlık işlemleri gibi alanlarda İçişleri Bakanlığımız bünyesinde verilen hizmetler bugün de başarıyla sürdürülüyor. Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz yirmi üç yıllık süreçte terörle mücadelede kararlılık bakanlığımızın en bariz vasfı oldu. Bakanlığımız P K K, FETÖ, DAEŞ ve diğer örgütlerle mücadelede iç güvenlik stratejilerini yenileyerek istihbarat koordinasyonunu güçlendirdi. İç güvenlik yapılanmasının modernizasyonunu sağladı. Bakanlığımız teknolojik yatırımlarla daha modern ve daha güçlü bir hizmet standardına ulaştı. Kent güvenlik yönetim sistemi ve plaka tanıma sistemi tüm Türkiye'de yaygınlaştı. Kırsalda güvenlik koruculuğu sistemi güçlendirildi. Sınır güvenliği hattında entegre elektronik sistemler kuruldu. Uyuşturucuyla mücadelede nakro, e, nakrotır ve en iyi narkotik polisi anne gibi projeleri geliştiren İçişleri Bakanlığımız aynı anda hem saha operasyonlarını hem de bilinçlendirme çalışmalarını yürüttü. Değerli milletvekilleri, yerel yönetimler toplumun ihtiyaç duyduğu hizmetleri birinci elden sunan kamu idari yapılarıdır. Halkın yönetime katılarak düşüncelerini hayata geçirebildiği ve aynı zamanda da yerel ihtiyaçların karşılandığı en önemli idari merkezlerdir. İçişleri Bakanlığımız mahalli hizmetlerin kalitesini artırmak hedefiyle bir takım düzenlemeler yaptı. Bu düzenlemeler çerçevesinde özellikle belediye mevzuatı ve hizmet kalitesi geliştirildi.
Belediyelere mali ve teknik destek artırıldı. iki bin dokuz yılında kurulan Acil ve Afet Durum Yönetim Başkanlığı ile Sivil Savunma ve Afet Yönetimi tek çatı altında toplandı. Deprem, sel, yangın gibi afetlerde AFAD'ın ulusal ve uluslararası müdahale kapasitesi güçlendirildi. AFAD gönüllülük sistemi kuruldu. Milyonlarca vatandaşa ilk yardım, arama kurtarma ve afet bilinci eğitimi verildi. Değerli milletvekilleri, nüfus vatandaşlık hizmetleri kapsamında bir takım yeniliklere imza atan İçişleri Bakanlığımız yeni çip kartlı kartları, biyometrik pasaportları ve yeni sürücü belgelerini vatandaşımızın hizmetine sundu. Nüfus müdürlükleri, Nüfusmatik ve Alo yüz doksan dokuz gibi uygulamalarla çağdaş hizmet anlayışına kavuştu. Adres kayıt sistemi oluşturularak Türkiye'nin en güncel, en güncel demografik veri tabanı kuruldu. E-Devlet entegrasyonu ile birçok işlemin çevrim içi yapılması sağlandı. Emniyet ve jandarma personel sayısı, araç, silah, teknoloji altyapısı büyük ölçüde artırıldı. Polis akademisi yeniden yapılandırıldı. Eğitim standartları yükseltildi. Kadın polis ve jandarma personel oranı önemli ölçüde artırıldı. Toplum destekli polislik anlayışı yaygınlaştırıldı. Trafik güvenliği eylem planları hazırlandı. Akıllı sistemler, E D S, mobil radar devreye alındı. Veri güvenliği, siber suçlar, dijital kimlik gibi alanlarda yeni birim ve mevzuatlar geliştirildi. Değerli milletvekilleri, düzensiz göç asrın en büyük sınamalarından biridir. İçişleri Bakanlığımız bu konuda kararlı bir duruş sergilemektedir. Ülkemizin bir göç üssüne dönüşmesine asla izin vermiyoruz. iki bin on üçte Göç İdaresi Başkanlığı'nı ihdas eden İçişleri Bakanlığımız bilhassa Suriye krizi sonrası Türkiye'ye gelen sığınmacıların kayıt, barınma, sağlık ve güvenlik işlerini başarıyla sürdürüyor. Yabancı kimlik numarası sistemi ile mültecilerin kamu hizmetlerine erişimini düzenliyor. Göçmen kaçakçılığına karşı yürütülen operasyonlar sınır güvenliğimizi, güçlendirilen adımlar ve geri gönderme merkezlerimizle bu sorunu sistematik bir halde ele alıyoruz. Medeniyet değerlerimizden, inancımızdan ve milletimizin geçmişinden gelen misafirperverlik anlayışımızla yabancı düşmanlığına kapı açmıyoruz, açmayacağız. İçişleri Bakanlığımız insan haklarına saygılı bir şekilde hem ülkemizin güvenliğini sağlıyor hem de ulusal sorumlulukları yerine getiriyor. Değerli milletvekilleri, AK Parti olarak en büyük gayemiz bölgesel ve küresel barışın sağlanmasıdır. Ülkemizin huzur ve güvenliği içinde Türkiye yüzyılına erişmesidir. İçişleri Bakanlığımız da bu vizyonun en önemli taşıyıcılarından biri olarak hukuk ve insan hakları çerçevesinde görevini büyük bir özveriyle yerine getirmektedir. kırk yıl aşkın süredir bölücü terör örgütleriyle mücadele eden devletimiz bugün bu mücadelede tarihi bir başarı elde etmiştir. Terörsüz Türkiye hedefimize bugün her zamankinden daha yakınız.
İçişleri Bakanlığımız, güvenlik güçlerimiz omuz omuza bu hedefe ulaşmak için gece gündüz demeden çalışmaktadır. Bugün vatanımızın her köşesinde vatandaşlarımız daha güvenli bir şekilde hayatını sürdürebiliyor. Hiç şüphesiz bu başarı milletimizin birliğine ve bütünlüğüne kastedenlere karşı verilen kararlı mücadelenin bir sonucudur. Değerli milletvekilleri, terörle mücadele gösterdiğimiz kararlılığı organize suç örgütlerine karşı da aynı şekilde sürdürüyoruz. Kendisini hukukun üstünde gören şehir eşkıyalarına, suç çetelerine en ufak bir müsamaha göstermiyoruz. Çünkü biliyoruz ki sokakları güvenli olan bir milletin istikbali de güvendedir. Aynı şekilde uyuşturucu satıcılarına, çağımızın bu büyük vebasına karşı da amansız bir mücadele içindeyiz. Gençlerimizi, geleceğimizi zehirlemeye çalışanlara göz açtırmıyoruz. İçişleri Bakanlığımız bu konuda yürüttüğü başarılı operasyonlarla zehir tacirlerine darbe üstüne darbe vuruyor. Değerli milletvekilleri, günümüz dünyasında güvenlik sadece fiziksel dünyada değil, sanal dünyada da kritik bir önem taşımaktadır. Bakanlığımız siber devriyeleri yedi yirmi dört vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak için çalışmaktadır. Sanal dünyada işlenen suçlara karşı etkin bir mücadele yürütürken vatandaşlarımızın dijital dünyada da korunmasını sağlıyor. Aynı şekilde kaçakçı, kaçakçılıkla mücadelede kararlıyız. Helal rızık peşinde koşan, alın teriyle çalışan esnafımızın, tüccarımızın haklarını korumak bizim boynumuzun borcudur. Bu yüzden kayıt dışı ticaretin önüne geçmek, haksız rekabeti önlemek için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Diğer taraftan kadına şiddet, kadına yönelik şiddeti önlemek toplumumuzun huzur ve güveni için olmazsa olmaz bir önceliktir. Kadınlarımızın güvenliği toplumumuzun geleceğinin teminatıdır. Bu konuda son derece kapsamlı çalışmalarını hayata geçiriyoruz. Kıymetli vekillerim, Türkiye yüzyılı aynı zamanda huzurun ve güvenliğin yüzyılı olacak inşallah. İçişleri Bakanlığımız bu anlayışla seksen altı milyon vatandaşımızın huzur ve güvenliği için büyük bir çaba sarf ediyor. Birilerinin yalan ve iftiralarını aldırmadan yoluna devam ediyor. Çünkü milletimiz kimin çalıştığını, kimin de laf ürettiğini çok iyi görüyor. Muhalefetin gölgelemeye çalıştığı bütün başarılar milletimizin ferasetiyle daha da parlıyor. Anlaşılan birileri boş konuşmaya devam edecek, biz ise iş yapmaya, eser üretmeye, hizmetlerimizi sürdürmeye yoğunlaşacağız. Milletimizle el ele, gönül gönüle güçlü Türkiye'nin geleceğini inşa edeceğiz. Sözlerime son verirken ülkemizin huzur ve güven ortamını güçlendirmek için fedakarca görev yapan, bilgisi, tecrübesi ve diyaloğa açık yaklaşımlarıyla kurumlarımızın arasında köprü kuran, icraatlarıyla halkımızın güvenini ve sevgisini kazanan, cesur ve dirayetli duruşuyla personele örnek olan İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya ve ekibine teşekkür ediyorum. İçişleri Bakanlığı iki bin yirmi altı bütçesinin vatanımızın geleceği, evlatlarımızın güvenliği, milletimizin huzuru için hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Erkan, teşekkür ederim. Sayın